Sokak köpeklerini beslemek isterken ailesiyle birlikte darbedildi. Suyu kestiler, vanayı açmaya çalışan kardeşe saldırdılar.
Geldiğimiz günden beri sokak hayvanlarına besleme yaptığımız için evimize baskın yapıp anneme tehditlerde ve hakaretlerde bulunuyorlar.
Müdahale eden 72 yaşındaki anne yerlerde sürüklendi.
Sokak köpeklerine baktığımız için çok ağır namussuzlukla itham edilen küfürlere maruz kaldım. Üzerine bize saldırmaya başladılar ve kadın balta alarak üzerime koşmaya çalıştı. Erkek kardeşimi dövdüler. Sırtında ve kaburgalarında ezikler mevcut. Annem 72 yaşında, avukat olduğunu belirten bu şahıs tarafından göğüs kafesine aldığı ağır yumruk darbesiyle yere yıkıldı ve 10 metre boyunca dik yokuştan aşağıya sürüklendi. 10 yaşındaki yeğenimin kafasına büyük bir taş atılarak kafası parçalandı. Yediği darbe sonucunda hepimizdeki eziklerin dışında 72 yaşındaki annemin göğüs kafesinde ve kaburgalarında kırıklar var şu an. Avukatım ben, bana hiçbir şey yapamazsınız diyen bir adam.
Ne geldi? Taş vurdu. Tamam. Çocuğun kafasına taş vurdu. Vatan haini.